Lan kocaman varsınız lan. Lan oğlum siz kocaman varsınız. Bak bu anne ya. Bak yüzünün rengine bak. Şu da sıpası ya. Bak şu bunun bu tarafı siyah, bunun bu tarafı siyah bak. Bak. <laughs> Ne yapıyorsunuz? He? Orada bekleyemediniz, buraya geldiniz. Gel. Bak bu annenin bu tarafı, yavrunun bu tarafı şey, bunun bu tarafı. Anladın mı? Bu anne ve iki yavrusu. Gel, gel. Bugün günlerden ne? Bugün cuma. Gel. Gel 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 gel. Kahvaltı. Gel anneciğim, gel. Gel. Dünyanın en tatlı annesidir bu. Ama işte çok sıkıntı ettiler. 3-4 yıldır tanırım bunu. Şey ama hani hiç yaklaşmaz. Böyle hani bu kadar bile şey büyük nimet bizim için, büyük mutluluk, anladın mı? Başkası olsa. Orada yerleri var da. Ne oldu? Boğazına mı durdu? Yavaş bak. <laughs> Bunun bu tarafında var, bunun bu tarafında var. Ne oldu? Bugün erken mi acıktınız? Kızım ne oldu? Boğazına mı takıldı? Gel, gel, gel. Sen dur. Sana ayrı koyayım. Gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, gel. Tamam, in, in bakayım gel. Anne, sana ekmek vereyim mi? Hı? Gel. Gel. Gel şuradan ye. Böyle yaklaşmaz da. Kızım sen ne arıyorsun? Dişine mi soktun? Ne oldun? Dur bakacağım ağzına. Mama dişine mi kilitlendi? Ne yaptı? Dur, dur. Dur hemen hemen dur. Şunu vereyim, senin ağzına bakacağım. Gel, gel. Gel, gel. Bismillah, gel, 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 gel. Gel.